Bir insanın başarılı ya da başarısız olduğunun kanıtı nedir? Ya da başarı nedir? Başarı kavramı toplumsal normlardan mı ibarettir yoksa kişinin kendi hedefleri bu normları yıkabilir mi? Sizlere kendi başarı tasvirimi anlatmak için bir örnekle devam edeceğim. Kendisi bugün dünyanın en büyük ressamlarından biri olarak kabul ediliyor. Ama hayattayken tek bir tablosunu bile satamadı. Kimden bahsediyorum? Vincent van Gogh. Van Gogh, 37 yıllık kısa bir ömür. 800'den fazla tablo, 2000'e yakın çizim. Ama bir ömür boyu yoksulluk, yalnızlık ve zihinsel çöküşle geçti. Ressam olmadan önce ne mi yaptı? Öğretmenlik denedi, kitapçıda çalıştı, sanat simsarlığı denedi. Hatta hayatı o kadar gitgeller ve belirsizlikler üzerineydi ki bugün ressam olarak tanıdığımız kişi bir dönem rahip olmaya çalıştı. Hepsinde başarısız oldu. Ailesi ona tutunamayan dedi. Babası akıl hastanesine yatmasını söyledi. İnsanlar onu deli olarak gördü. 1888'de kulağını kestiğinde tüm dünya ondan tamamen umudunu kesti. Ama o hala resim yapıyordu. Çünkü onun başarı tanımı başkalarının ona ne dediği değil, kendi içinden gelen o durdurulamaz üretme arzusu olmuştu. Bugün onun tabloları yüz milyonlarca dolara satılıyor. Peki Van Gogh hayattayken başarısız mıydı? Yoksa biz başarıyı yanlış mı anlıyoruz? Bu video sana sadece Van Gogh'u anlatmayacak, aynı zamanda başarı dediğimiz şeyi en baştan sorgulatacak. Gelin önce biraz kısaca Van Gogh'u tanıyalım. Van Gogh doğmadan önce ailesi bir çocuk kaybetmişti. Ona da aynı ismi verdiler: Vincent. Her doğum gününde mezar taşında kendi adını görmek zorunda kaldı. Bu durum varoluşsal boşluk ve değersizlik duygusunu çocuk yaşta derinleştirdi. İleride şu sözleri söyleyecekti: "Daha doğarken bile yedek gibiyim." 15 yaşında sanat galerisi çalışanıydı. İnsanlarla iletişim kuramıyordu, satış yapamıyordu. Galeride modern sanat satarken sanatı ticarileşmiş bulup karşı çıkmaya başladı. Sonrasında kovuldu. Vaiz olmak istedi. Teoloji eğitimi almaya çalıştı, kabul edilmedi. Brüksel yakınlarında Laken'da bir Protestan misyoner okulunda 3 aylık kursa katıldı ama burada da başarılı olamadı. 1879 Ocak ayında Belçika'nın Bernich madenci bölgesinde Petit Wasmes'ta misyoner olarak görevlendirildi. Yoksul olan cemaatine destek olduğunu göstermek için bir fırıncının yanında kaldığı odasını evsiz birine verdi ve saman üzerinde yatıp uyuduğu küçük bir kulübeye taşındı. Bu kötü yaşam koşulları kilise yetkilileri tarafından değerlendirilerek rahiplik mesleğinin saygınlığını zedelediği gerekçesiyle işine son verildi.
İyilik yapmak isterken bile başarısız oluyordu. Ailesi onu desteklemedi. Babası onu anlayamadı. Bir dönem evden kovdu. Diğer kardeşleri başarılı düzgün hayatlar sürerken Vincent toplum dışı görüldü. Bu durumu şu şekilde anlatıyordu. Ailem bana yalnızca Tanrı'ya dua etmemi söyledi ama ben tuvallerle konuşuyordum. Aşk hayatında da mutlu olamamıştı. Kuzeni Key Vos'a aşık oldu. Kadın ona hayır asla dedi, Vincent ısrar etti. Ailesi onu evden kovdu. Umutsuzluğa kapılan Van Gogh sol elini lamba alevine tutarak elimi alevin üstünde tutabileceğim süre boyunca onu görmeme izin verin dedi. Fakat bu isteği karşılık bulmadı. Kendisinden 10 yaş büyük komşu kızı Margaret Begemann ile bir ilişki yaşamaya başladı. Evlenmek isteseler de ikisinin de ailesi bunu istemedi. Bu duruma üzülen Margaret, striknin içerek intihar etmeye teşebbüs etti. Ama Van Gogh'un onu en yakın hastaneye götürmesiyle kurtuldu. Bir dönem Sien adında bir hayat kadını ile yaşamaya başladı. Van Gogh'un babası ilişkilerinin detaylarını öğrenince oğluna Sien'i ve iki çocuğunu terk etmesi için baskı uyguladı. Vincent başlangıçta her ne kadar babasına karşı çıksa da ilk önce aileyi şehir dışına çıkarmayı düşündü. Ancak sonrasında Sien'i ve iki çocuğunu terk etti. O sadece sevilmek istiyordu ama kimse onun fırça darbelerine bile tahammül edemiyordu. Akıl sağlığı da pek iyi durumda değildi. Kendisi epilepsi, bipolar bozukluk ve psikoz nöbetleri geçiriyordu. Duygusal çöküşler yaşadı, huzur bulamadı. Bazı tablolarını delilik nöbetleri arasında yaptı. Özellikle Yıldızlı Gece tablosunu Saint Remy'deki akıl hastanesindeyken çizdi. O dönemlerde kendisine bir arkadaş edinmişti Van Gogh. Bu onun için sık rastlanan bir durum değildi. Çevresindeki insanlar onun olağan dışı hayatına ayak uydurmakta zorluk yaşıyordu. Ama Vincent bir şekilde kendisine hayranlık duyduğu yeni arkadaşını yanına taşınması için ikna etmeyi başarmıştı. Gauguin. Fakat bu arkadaşlık da çok uzun sürmedi. Gauguin'in küstahlığı ve baskın karakteri Van Gogh'u hayal kırıklığına itiyordu. Sıklıkla tartışıyorlardı. Van Gogh giderek Gauguin'in kendisini terk edeceğinden korkuyordu ve o nihai gün gelmişti. Bir tartışma sonrası Gauguin kaldıkları evden dışarı çıktı. Evde tek kalan Vincent yaşadığı psikolojik hastalıklardan dolayı sesler duymaya başladı ve bulduğu bir ustura ile sağ kulağını kesti. Daha sonrasında kestiği kulağını bir kağıt parçasına sararak genel evde Gauguin ile birlikte gördüğü bir hayat kadınına verdi. Bu olaydan sonra halk polise onun bir akıl hastanesinde yatması için şikayette bulundu. Polis Vincent'ın evine gittiğinde onu kanlar içinde yatarken buldu. Dünya onun aklını kaybettiğini düşündü ama o sadece çok fazla hissediyordu.
Van Gogh'un hayatında bütün her şey bu kadar belirsiz ve bir temele oturmadan ilerliyorken bu azminin sebebi neydi? Başarı hırsı mı yoksa var olma çabası mı? Van Gogh günümüzde belki de dünya üzerinde her insanın bildiği birkaç ressam arasında kendisini üslubu ile öne çıkarır. Özellikle hayatının son 2 senesinde yaptığı işler sanatla ilgisi olsun olmasın her insanın takdirini ve beğenisini kazanan işler olmuştur. Fakat bu denli büyük ve başarılı bir ressam yaşadığı süre içerisinde sadece tek bir işini satabilmiştir. Hatta bazı kaynaklar bu tabloyu para karşılığı değil boya ile takas yaptığını söyler. Vincent'ın hayatına baktığımızda zorluklar, depresyon, psikolojik hastalıklar, başarısız iş denemeleri, hüsranla sonuçlanan aşk ilişkileri görürüz. Yaşadığı dönemde eserlerine o kadar değer verilmez ki yaptığı Doktor Felix Rehn portresi tablosunu Doktor Rie'ye vermiştir. Resimden hoşlanmayan doktor önce tavuk kümesini onarmak için resmi kullanmış, sonrasında birisine tabloyu vermiştir. Portre şu anda Moskova'da Pushkin Müzesi'nde bulunmaktadır ve değerinin 50 milyon doların üzerinde olduğu tahmin edilmektedir. Bir mektubunda Vincent şu sözleri söylemişti. Ben çalışmalarımı ne olursa olsun sürdüreceğim. Eğer başarısızlık varsa onu kendi ellerimle boyayacağım. Van Gogh resim yapmaya 27 yaşında başlamıştı. Geçmişte her zaman karalamalar yapsa da ilk eseri Patates Yiyenler tablosunu yapması 2 yılını almıştı. Tablodaki ortam loş bir özelliğe sahiptir. Üslup çizgisel değildir ve figürlerin sınırlarını takip etmek zordur. Resimde aydınlığı sağlayan tek unsur tavana asılı yağ lambasıdır ve gölgeler resimdeki karanlığı etkilemektedir. Tabloda tabak ve patatesleri seçmek mümkünken diğer unsurları tam olarak aydın değildir. Genel olarak tablo temasında koyu ve yeşil renk tonları egemendir. Tablonun koyu renk ağırlıklı olması eserde bulunan figürlerin zorlu yaşam şartlarını bize anlatmanın bir başka yoludur. Vincent van Gogh bu karanlık ögeleriyle günlük yaşamdan bir kesintiyi melankolik bir unsur olarak sunmuştur bizlere. Figürlerin yüz ifadeleri, buruşuklukları ve pürüzlü elleri ressamın bu amacına hizmet etmektedir. Resimde klasik kuralları yeren dışa vurumcu bir hava hakimdir. Peki Van Gogh bu yoksul hayatında resim yapmaya nasıl devam etti? Bu noktada kardeşi Theo ile tanışıyoruz. Theo bir sanat simsarıydı ve kardeşini maddi olarak destekler ve eserlerine dair fikirlerini söyleyerek ona yardımcı olurdu. Vincent 1885 Kasım'ında Anvers'a taşınarak Rue des Images'ta bir boya satıcısının üst katında oda kiraladı. Yoksulluk içinde yaşadı ve çok kötü beslendi. Theo'dan gelen bütün parayı resim malzemelerine ve modellere harcadı. Öğünleri ekmek, kahve ve sigaradan ibaretti. 1886 Şubat'ında Theo'ya geçen Mayıs'tan beri yalnızca 6 sıcak yemek yediğini hatırladığını yazdı.
Kötü beslenmeden gevşeyen dişleri ıstırap veriyordu. Ama o bunların hiçbirini aldırmadan istediği şeyi yapmaya devam etti. Başka bir mektubunda Vincent kardeşi Theo'ya yeteri kadar resim satmadığı için sitem ettiğinde Theo Paris'teki renkli izlenimci resimlerin çok sattığını, kendisinin resimlerinin ise fazla karanlık bulunduğunu yazdı. Bu mektuptan sonra Vincent eserlerinde farklı renkler denemeye başladı. Özellikle sarı rengi çok hoşuna gitmişti. Bu sayede bu güzel eserlerle tanışmış olduk. Verdiğim bu uzun örnekte asıl anlatmak istediğim çoğu konuyu özetlediğimi düşünüyorum. Benim başarı kavramı ile ilgili acizane düşüncelerime gelecek olursak, başarı başkası tarafından size atfedilemez. Herkes kendi başarısını kendi kazanır. Kimisi için o gün yataktan kalkabilmek bir başarıyken, kimisi için kariyerinde istediği şekilde ilerleyememek bir başarısızlıktır. Kimisi için büyük işler yapmakken, kimisi için bir aile kurmaktır başarı. Kimisi için ise sadece huzurlu bir hayat sürebilmektir. Korkularına rağmen bir adım atmak, zor zamanlarda vazgeçmemek, inandığın şey uğruna çalışmak, her düşüşten sonra ayağa kalkmak, kendine sadık kalmak. Başarı budur. Başarı varılacak bir yer değil, yürünecek bir yoldur. Günümüz dünyasında başarı sürekli görünürlük ile ölçülüyor ama asıl başarı gözükmeden de üretmeye devam etmek, sahne arkasında direnmek, geceleri kimse görmeden çalışmak, pes etmemektir. Başarı, başarısızlığı umursamamaktır. Bütün başarılı olarak atfettiğimiz insanlar oldukları yere başarısızlıklarla gelmişlerdir. Hayatın neresinde olduğunuzun hiçbir önemi olmadan şunu söylemek isterim. Çok geç diye bir zaman yoktur. Van Gogh asla başarısız bir ressam değildi. Sadece çağının çok ilerisindeydi. Kardeşiyle olan mektuplaşmaların birinde şu sözleri söylemişti. Benim eserlerimi bugün beğenmeyecekler ama bir gün insanlar bu renkleri hissedecek. Ve gerçekten de günümüzde eserleri insanların ruhuna dokunmaya devam ediyor. Eğer sürekli deniyor, çabalıyor ve hala başarısız olduğunu düşünüyorsan, belki günümüz dünyasının sana yetişmesi için zamana ihtiyacı vardır. Bazen başarı gecikir ama geldiğinde bir ömrü değiştirir.